Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kilo almak isteyenler için etkili yöntemleri ve sağlıklı kilo alma stratejilerini inceleyeceğiz. Kilo almak bazı insanlar için zorlu bir süreç olabilir. Ancak doğru beslenme ve yaşam tarzı değişiklikleriyle bu hedefe ulaşmak mümkündür. Peki, kilo almak için neler yapmalıyız? Hadi birlikte keşfedelim. Dengeli ve besleyici beslenme. Protein, sağlıklı yağlar ve kompleks karbonhidratlar açısından zengin gıdalar tüketin. Kalori alımını artırın. Günlük kalori alımınızı artırmak için porsiyonları ve öğün sayısını artırın. Daha sık öğünler tüketin. Günde beş altı küçük öğün yemek toplam kalori alımını artırabilir. Yüksek kalorili atıştırmalıklar seçin. Fındık, ceviz, badem gibi kuru yemişler sağlıklı kalori kaynaklarıdır. Protein alımını artırın. Et, balık, tavuk, yumurta ve süt ürünleri gibi protein açısından zengin gıdalar tüketin. Sağlıklı yağlar ekleyin. Zeytinyağı, avokado ve fındık ezmesi gibi sağlıklı yağları beslenmenize dahil edin. Sıvı kalori alımını artırın. Smoothie veya süt gibi kalori yoğun içecekler tercih edin. Ara öğünler tüketin. Ara öğünlerde meyve, yoğurt veya kuru yemiş gibi sağlıklı atıştırmalıklar tercih edin. Direnç egzersizleri yapın. Ağırlık kaldırma ve vücut ağırlığı egzersizleri kas kütlesini artırarak kilo almanıza yardımcı olur. Yeterli su için. Vücudun düzgün çalışması için yeterli miktarda su içmek önemlidir. Stres yönetimi. Stres, kilo alma sürecini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle meditasyon veya yoga gibi rahatlama tekniklerini deneyin. Yavaş yiyin. Yemeklerinizi yavaş yiyerek daha fazla kalori alabilirsiniz. Bu da tokluk hissinizi artırır. Dengeli kahvaltı yapın. Güne sağlıklı bir kahvaltıyla başlamak metabolizmayı hızlandırır ve kalori alımını artırır. Düşük hacimli yüksek kalorili gıdalar tüketin. Avokado, kuru meyveler ve fındık ezmesi gibi gıdalar az yer kaplayarak yüksek kalori sağlar. Ev yapımı protein içecekleri hazırlayın. Süt, yoğurt ve meyve ile hazırlanan protein içecekleri besleyici ve kalorili olabilir. Düzenli egzersiz programı oluşturun. Haftada en az iki üç gün düzenli egzersiz yapmak kas kütlesini artırır. Beslenme planı oluşturun. Bir diyetisyenle çalışarak kişisel ihtiyaçlarınıza uygun bir beslenme planı oluşturun. Yemeklerinizi çeşitlendirin. Farklı besin gruplarını içeren çeşitli yemekler hazırlayarak kalori alımınızı artırabilirsiniz. Öğünlerinizi zenginleştirin. Çorba veya salatalara zeytinyağı veya fındık ekleyerek kalori miktarını artırabilirsiniz.
Yeterli uyku alın. Yeterli uyku almak, vücudun iyileşmesine ve kilo alımına yardımcı olur. Sabahları hızlı bir kahvaltı yapın. Uyanır uyanmaz kahvaltı yaparak güne enerjik başlayın. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.